Diziler ve Seriler Test Soruları dört. Bu videomuzda diziler ve seriler konusuna ait bir test sorusunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. A n eşittir n çarpı ln parantez içinde n eksi iki bölü n artı bir ise A n dizisinin limiti nedir? Bize açık açık dizinin limitinin ne olduğu sorulmuş. Bir dizinin limiti demek n sonsuza giderken onun limitinin hesaplanması demektir. Limit n sonsuza giderken bu ifadeyi getirip içine yazalım. N çarpı ln n eksi iki bölü n artı bir. Buradaki ifadeye baktığımızda n sonsuza giderken buradaki n ifadesi sonsuza yakınsar. Sonsuz çarpı. Buradaki ln'li ifadeye baktığımızda ln'in içerisindeki bu n eksi iki bölü n artı bir, n parantezine alırsak yukarıyı bir eksi iki bölü n, aşağıyı n parantezine alırsak bir artı bir bölü n, n'ler birbirini götürür. Bunlar sıfıra yakınsar. bir bölü birden bu içerisinin bire yakınsadığını anlıyoruz. Dereceler aynı deyip polinom polinom var. Dereceler aynı. Katsayılar oranından limitin sonucu bir edecek. O şekilde de söylenebilir. Yani burasının içerisi bire yakınsar. Önünde ln olduğu için sonuç olarak burasının sonucu ln bir eder. Ln bir de nedir? sıfır. Burası sıfıra yaklaşan bir sayı üretir. sıfır çarpı sonsuz belirsizliğimiz var burada. Bu bir belirsizliktir. Buradaki yandaki sayı tam olarak sıfır değeri olsa bunun sonucu sıfır çıkar. Ama bu sıfır değil, sıfıra çok yakın bir sayı. Burası bir, ln bir etmiyor. Ln bire yakın bir sayı, yani sıfıra yaklaşan bir sayı. O yüzden bu belirsizliktir. Sıfıra çok yakın bir sayıyla sonsuz büyüklüğü çarptığımızda ne çıkacağı belirsizlik üretir. Bu belirsizlikle karşılaştığımızda L'Hopital kuralını kullanmamız gerekir. L'Hopital kuralını kullanabilmek için de bunlardan birisini aşağıya ters çevirmemiz gerekir. L'Hopital kurallarını kullanacağız. Tabi direkt kullanılabilir durumda değil. L'Hopital kuralını biz iki durumda kullanabiliriz. sıfır bölü son, sıfır belirsizliği varsa, sonsuz bölü sonsuz belirsizliği varsa. Buradaki ifadeyi önce L'Hopital kuralı uygulanabilmesi için hazırlayacağız. Buradaki n çarpım durumunda bunu bir bölü n diye aşağı çevirelim. Limit n sonsuza giderken yukarıda ln n eksi iki bölü n artı bir, aşağıda ise bir bölü n diyelim. Bu bir bölü n'i ters çevirirsek bunun aynısı geliyor yine. Şimdi yukarısı ln bire yakınsadığı için sıfıra yaklaşıyor. Aşağısı da bir bölü n n sonsuza giderken o da sıfıra yaklaşıyor. sıfır bölü sıfıra çevirmiş durumdayız artık bunu. Artık L'Hopital kuralı uygulanabilir. Payın paydanın ayrı ayrı türevini alabiliriz.
Payın türevi, paydanın türevi. Buradaki ln'li ifadenin türevini alırken işimizi kolaylaştırması açısından bunu çıkarma durumunda parçalayabiliriz. Yapmasak olur mu? Olur da o, o şekilde de türev alabiliriz. Ln n eksi iki eksi ln n artı bir diye buradaki ln'li ifadeyi parçalayabiliriz. Ben o şekilde yapacağım. Limit n sonsuza giderken payın türevi, ln'li ifadelerin türevi içinin türevi bölü içidir. İçerisinin n'e göre türevi birdir bölü içerisi n eksi iki. Eksi bunun türevine geldiğimizde içerisinin türevi bir bölü içerisi. Ln'li ifadenin türevine ulaştık. Bunu kullanmayacak kişi bu içerideki ifadenin türevini alıp bu içerideki ifadeye bölecek. İçerideki ifadenin türevi tabii ki bölümün türevidir. Biraz uzun olabilir. Yine yapılır, yani çok zorlu şeyler değil. bir bölü n'in türevini alırken ise onu n üzeri eksi bir diye düşünelim. Üst başa geçer, üst bir azalır. Eksi n üzeri eksi iki olur. Yani eksi bir bölü n kare. Şimdi devamında nasıl ilerleyelim? Yukarıda paydaları eşitleyip birleştirelim. Sonra ters çevirelim. Bir işlem yapılabilir hale getirelim bunu. Bunu n artı bir ile, bunu n eksi iki ile genişletelim. Limit n sonsuza giderken n artı bir, burayı n eksi iki ile genişlettik. Eksiyi de dağıtalım ona. Eksi n artı iki bölü, aşağıda bunu çarpacak olursak n kare e, eksi iki n artı n'den eksi n eksi iki. Aşağıda da eksi bir bölü n karemiz var. Burada n'ler birbirini götürdü. Yukarıda üç kaldı. Limit n sonsuza giderken üç bölü n kare eksi n eksi iki çarpı, bunu ters çevirdik. Şu eksisini de n karenin önüne getirelim. Eksi n kare bölü bir diyelim şuna. Çarparsak burayı limit n sonsuza giderken eksi üç n kare bölü n kare eksi n eksi iki, dereceler aynı deyip direkt katsayılar oranından limitin sonucuna eksi üç diyebiliriz. Bunun katsayısı eksi üç, bunun katsayısı bir, eksi üç limitimizin sonucudur. Cevap A şıkkı. Veya burada payın paydanın en büyük derecelilerinin parantezini alarak oradan da ilerleyebiliriz. Payın en büyük derecelisi n kare, eksi üç kalır. Aşağının en büyük derecesi yine n kare. N kare parantezini alınca bir eksi bir bölü n eksi iki bölü n kare olur. N kareler birbirini götürür. Bunlar sıfıra yaklaşır. Yukarıda eksi üç, aşağıda bir kaldığı için limitin sonucu yine eksi üç olarak gelir. İki türlü de yapılabilir. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.